İnsanoğlu ya belaya ya da afiyet halinde bulunur. Bakın, insanoğlu ya bela ya da afiyet halinde bulunur. Belaya düştüğü zaman insanoğlu nefsin tıkanacağı tavır, feryat ve şikayettir. Belaya uğrayanın bir kul olarak Allah'ın bağışlamasına sığınması gerekirken, haşa sümme haşa, Allah ile hesaplaşırcasına kaza ve kaderine razı olmadığını görülür. Allah muhafaza. Böyle olan kimseler sebepleri ne olursa olsun hep maddi olarak bilir. O bela sebebiyle Allah'ın onu gafletten uyarmak istediğini düşünmez veya düşünmek istemez. Afiyet ve nimet zamanında ise şükretmek yerine oburluk ve kibirlik taslayanlar vardır. Bakın, Allah Azze ve Cellehu dünya nimetini önüne sermiştir. Afiyet ve nimet zamanında ise şükretmek yerine övünülür, kibirlenilir, kendini beğenmişlik taslarlar. Her ulaştığı istediği sonunda bir yenisine yönelir. Nefis doyumsuzdur çünkü. Hep daha fazlasını ister. Hep daha fazlasını ister. Yok mu der, yok mu der. Nefis iki kaş arasında bir kelptir. Ama her istediğini elde edemediği zaman da derhal ne yapar? İsyan bayrağını çeker. Bilmez ki Allah bir kulu sevmezse dünya malını başında durdurur. Allah Azze ve Cellehu bir kulunu sevmezse dünya malını başına doldurur. Dünya malını başına doldurur da hesabın altından kalkamaz. İşte salebe örneği vardır. Bakın gidin şu en şöhretlilerin mezarlıklarına bir gidin bakın bakalım. En aklına en şöhretlisi kim geliyor? Kim, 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 kim geliyor? Şöyle bir bak bakayım. Biri on yıldır, biri beş yıldır, biri iki yıldır, biri daha dündür, biri elli yıldır. Ama isimleri kalmıştır. Bedenler çürümüştür. Kemikler bile yok olmuştur. Toz toprağa karışmıştır.
Allahu Teala gerçekte mümin kulunu dünyanın fani lezzetlerinden korur. Verdiği bir musibet ile kul uyanır, tövbe eder ve tövbesini bozmazsa o musibet bir lütuf düşünür. Yüzünü bir kul Hak Teala'ya çevirirse ruhu ve kalbi ile insan olur, insan. Bir kul yüzünü Rabbine döndürür ise, Hak Teala'ya çevirir ise, o kulun ruhu ve kalbi insan olur, insan. Mübarek söylemiş ya, ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi senin dinin üzerine sabit kıl. Kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Hak kelamı bilmeyen suret, Rabbin kelamını bilmeyen suret, insandır ama manada hayvan olur. Bizi böyle kullarından eyleme ya Rabbim. Bizi böyle kullarından eyleme ya Rabbim. Ya Rabbim, tesettür tadı duymayanlara tesettür tadı duyur. Secde tadı duymayanlara secdeler tadı duyur. İşte bunu söylerken bu sohbetin arasında aklıma bu geldi. Yüzünü diyor Hak Teala'ya çevirirse ruhu ve kalbi ile insan olur. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Ne kadar güzel bir söz. Ne çıkartıyorsun bu sözün altından? Bak bir daha söylüyorum. Bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Bir kul yüzünü Hak Teala'ya çevirir ise, bakın Hak Teala'ya, Rabbine çevirir ise ruhu ve kalbi ile insan olur, insan. Yüzünü Rabbine çevirmeyenlerin vay haline, vahlar haline. Bak sevgili dostum, sevgili Ravza F M dinleyicileri. Mübarek gün içerisindeyiz değil mi? Ramazan-ı Şerif ayının içerisindeyiz. on bir ayın sultanıdır bu, sultanı.
Biz ne bekliyoruz? Eve gidiyorum her gün. Buradan çıkıyorum ilerleyen dakikalar içerisinde. Çıkıyoruz, evimize gidiyoruz. Herkesin gittiği gibi. Benim evim Tophane'de. Taksim üzerinden, o taraftan, Kuledibi tarafından geçiyoruz. Ama her geçtiğimde içim daralıyor, kasvet çöküyor. Çünkü sağ tarafıma bakıyorum, sol tarafıma bakıyorum. Küfür iç içe. Küfürler iç içe. Mübarek günler, geceler ve kandiller tövbe için büyük birer fırsattır. Bu fırsatları elden bir kuşun uçtuğu gibi sakın ama sakın uçurmayalım. Karanlık ömrü kandil gibi aydınlatmaya vesiledir bu aylar. Karanlık ömrümüzü kandil gibi aydınlatmaya vesiledir bu aylar. Sevgili dostlar, Allahu Teala kullarına zulmetmez. Allah Azze ve Celluhu, Celle şanuhu kullarına zulmetmez. Her zaman kullarının kurtuluşunu ister. Biz bize zulmeder olduk. Biz kendi kendimize zulmeder olduk esasında. Biz kendi kendimizi, birbirimizi beğenmemez haline geldik. Beğenmiyoruz. Kimse kimseyi beğenmiyor. Onun boyu uzun, benim boyum kısa. Onun durumu iyi, benim durumum kötü. O çok güzel biri, ben ise çok çirkinim. O çok şişman, ben zayıfım. Bir memnuniyetsizliktir gider. Ya Rabbim, senin yoluna yüzüne döndürecek yüzler nasip eyle bize. Ama istemek lazım, talep etmek lazım. İstemeden beklemek yok. Lokmayı bir al bakayım, bir çiğnemeden yut bakayım, yutabilir misin? Nereye yutuyorsun? Kimi kandırıyorsun? Bak kardeşim, bak ablam benim. Müminin çeşitli vazifeleri vardır. Müminin ailesine, komşusuna, bedenine, nefsine karşı vazifeleri vardır. Bedenimiz bizim cesedimizdir. Bizim bineğimizdir, bineğimiz.
Bedenimiz bizim cesedimizdir. Çünkü yarın öleceksin. Bineğimizdir o bizim. Cesedin üzerine sultan olarak ruhumuz konulmuştur. Sultanın veziri olarak da aklımız, vezirin askerleri olarak da uzuvlarımız konulmuştur. O uzuvlara Allah'ın hükümlerini yaptırmak bedeninin bizim üzerimizdeki hakkıdır. Onun için Allah Azze ve Celluhu nefsimiz bineğimizdir, yumuşaklık ve şefkat ile muamele edin diye buyurmuştur. Kim buyurmuştur? Allah Azze ve Celluhu'nun kulu ve Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Sadaka Resul, sadaka Resul. Bir daha söyleyeyim mi? Efendimiz ne buyuruyor? Nefsimiz bizim bineğimizdir. Yumuşaklık ve şefkat ile muamele edin. Nefis böyle bir şeydir. Nefis iki kaş arasında bir kelptir. Bizi dürter, tahrik eder. Ama bize düşen vazife nedir? Bizlere düşen vazife nedir? Allah Azze ve Celluhuna kul, Habibim dediği, sevgilim dediği Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmaktır. Ümmet, kurtuluş, dini bütün yaşamaktan geçer. Kurtuluşumuz, kurtuluşunuz olsun inşallah.